Kim geldi ki? Metin Ali.
Selamünaleyküm efendim.
Hoş geldin anneciğim. Okul.
Cips aldım.
Cips mi?
Evet.
Anneciğim ya daha yeni okuldan geliyorsun.
Hı? Anne boş ver.
Karnın aç, bu cipsi ne yapacak?
Bir şey olmaz.
Yok yok anneciğim. Bir geç sonra sonra yersin.
Anne yerim anne ya.
Sen bir istersen üstlerini bir çıkar.
Hayır. Anne boş ver anne, bir şey olmaz.
Anneciğim nasıl bir şey olmaz?
Ya bir şey olmaz. Yerim ben şunu şuradan.
Ama hayır. Sen yemek yemedin anneciğim.
Ee?
Tamam. Ben yemek hazırlayacağım şimdi. Tamam mı? Yemekten sonra yiyeceksin. Bir ver bana.
Hayır, hayır.
Ver ver anneciğim, ver bana ver. Hadi ver canım, hadi canım.
Anne.
Bana bak. Ben şunu masanın üstüne koyuyorum Metin Ali. Tamam mı?
Tamam.
Anneciğim yemekten önce cips yiyilmez ki.
Yenir işte, yenir.
Anneciğim sen bana bak. Sen üstünü falan bir değiş, tamam mı? Ben bunu bırakayım. Ben sana mutfakta yemek hazırlayacağım. İçeriden gelir yersin, olur mu anneciğim?
Tamam.
Tamam. Bak buraya koy, sakın yeme. Aç karnına abur cubur yemiyorsun, tamam mı?
Ok.
Tamam anneciğim, hadi ben gideyim yemek hazırlayacağım. Ben gideyim yemek hazırlayayım, çantayı da alayım da hadi gidiyorum ben.
Şunu alsana.
Hadi.
Samsun, Samsun, Panenka direkt. Gel çekeceğim. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Samsun, Samsun, Panenka, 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 sol. Dışarı. Daha sağ attık. Şöyle alayım. Şuradan bir şut daha çekeyim. Neyse ya. Canım da çok sıkılıyor. Bir şey yok ki oynayacak. Aha buldum. Şimdi anneyi annem yeme dedi de açarım da fark etmez ki. Anne bunu hmm. Tadı çok güzelmiş. Hmm. Neyse dur. Ben şuraya saklanıp şey yapayım, şunu alayım. Annem görmesin. Oh be. Çok güzelmiş cips. Hmm. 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 Çok güzel. Bitmiş ya. Ah. Ah, karnım. Ah, ah, karnım. Ah, karnım ağrıyor. Ah, anne. Ah, ah, karnım. Anne gel. Karnım.
Ne oldu ya?
Ah, Anne!
Anneciğim ne oldu? Daha yemek hazırlamadım.
Anne karnım ağrıyor.
Karnın mı?
Hı hı.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Üşütme, üşüttün mü?
Aa,
Abur cubur yersin zaten böyle hastalanırsın.
ya ne yapayım?
Anneciğim ya. Aç karnına yiyorsun yiyorsun sonra karnın ağrıyor.
Aa,
Tamam tamam uzan uzan azıcık azıcık uzan azıcık uzan.
acıyor. Aa,
Anneciğim ya aç karnına abur cubur mu yiyilir?
kola var mı?
Ha bir kola yiyelim istersen onun için.
Var mı? Aa,
Anneciğim bana bak uzan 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 şöyle biraz uzan uzan. Su getireyim istersen bir bardak su getireyim sana tamam mı?
olur.
Bir bardak su getireceğim ben sana.
Oh, oh, getir.
Ama bir daha sakın bak saçma sapan şeyler yiyorsun, abur cubur yiyorsun.
Aa, yemem yemem.
Daha yeni sen okuldan geldin hiç yemek bile yemedin.
Yemem. Yemem. Yemem.
Yemek hazırlayacağım sana ama yiyemezsin, yemeği de yiyemezsin artık.
Tamam su. Su getir.
Tamam, tamam anneciğim ben sana şimdi su getireceğim tamam mı?
Su getir.
Beni dinlemiyorsun ki anneciğim sonra böyle hastalanıyorsun.
Anne.
Koluna ne oldu?
Kolum okulda oldu.
Ya anneciğim dikkat et biraz ya kendine.
Anne.
Ne yaptın, düştün mü, bir yere mi çarptı?
Aa, kolumu elleme. Acıyor kolu da. Kolonya.
Tamam anneciğim ya. Metin Ali lütfen anneciğim.
Ya anne su getir.
Bir daha tamam su getireceğim sana ama bir daha böyle şeyler yeme.
Aa, ye.
Aç karnına abur cubur mu yiyilir ya?
Ama güzel tadı.
Tamam tamam ben getiriyorum.
Getir. Ya karnım çok acıktı. Okuldan da yeni geldim. Bari bir mutfağa bakayım ya. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Makarnamı da getirdim var ya. Of. Dur. Ben makarnayı ketçap ve mayonezsiz yemiyorum ki. Dur ben bir ketçap mayonez getireyim. Fıtı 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 fıtı. Evet şimdi ketçap ve mayonezi getirdik. Şimdi de sanki